İnsan bedeni bozuk, daha doğrusu yanlış tasarlanmış. Neden fazla yemek yiyince kilo alıyorum ki? Vücudum kendine yetecek kaloriyi bilmiyor mu? Daha fazlasını at gitsin işte. Ya da neden sağlıklı şeylerin tadı kötüyken sağlıksız şeylerin tadı müthiş? Tam tersi olması gerekmez miydi? Bu ne büyük bir tasarım hatasıdır böyle. Ya da neden hayatta kendin için faydalı şeyler yapmak bu kadar sıkıcıyken oturup Netflix'ten dizi izlemek çok eğlenceli? Daha bir sürü örnek var fakat günün sonunda bu hatalı dizayn edilmiş bedenlerle yaşamak zorundayız. Ama şöyle bir problem var. Modern dünya sen fark etmesen de insan bedeninin tasarım hatalarını senin aleyhine kullanıp senden fayda elde eden kişilerle dolu. Şu an bile kameraya dümdüz bakarak konuşmak yerine ekrana sürekli yeni görüntüler getiriyorum. Böylece beyninin tasarım hatasından faydalanıp senin videoyu izleme ihtimalini arttırıyorum. Ama ben bunu kötü niyetle kullanmayacağım. Söz. İzlediğin TikTok'lar gibi boş bilgiler vermeyeceğim sana. Senin kendi bedeninin farkına varmanı sağlayıp hayatının kontrolünü geri eline almanı istiyorum sadece. Hayatın bu videodan sonra daha iyi olacak. Ciddiyim. Bir itirafta bulunayım. Başlık clickbait'ti. Aslında insan bir tasarım hatası değil. Sadece eski bir tasarım. Hem de eskiden mükemmele yakın olan bir tasarım. Şu an farklı farklı dertlerimiz olsa da atalarımız için tek bir dert vardı. Hayatta kalmak. Ve her şeyleri buna göre şekillendi. İnsanların ilk temsilcileri Afrika'nın doğu ve kuzeydoğusunda 4,5 milyon yıl önce yaşayan hominidler yani insansılardı. Maymundan çok bir farkı olmayan bu atalarımızın yaptığı farklı bir şey vardı. İki ayak üzerine kalkmak. Bu temel davranış şu anki medeniyeti inşa etmemize kadar insanların gelişimini başlattı. İki ayak üzerine kalktık, ellerimiz boşa çıktı. Boşa çıkan ellerimizle aletler yaptık. Aletlerle avlanmak daha kolay bir hale geldi. Kas gücüne ihtiyaç azaldı. Oraya giden enerji beyne gitti, beyinlerimiz büyüdü. Daha gelişmiş beyin, daha gelişmiş aletler. Daha gelişmiş beyne sahip olanlar daha kolay hayatta kaldı, daha çok üredi. Kısaca doğal seçilim dediğimiz bu olay evrimin temeli. Tabi bu anlattığım olay 1000-2000 yıl içerisinde gerçekleşen bir şey değil. Milyon yıllardan bahsediyoruz. Gelmek istediğim nokta atalarımız evrimleşe evrimleşe şu anki insan olan Homo sapiens'e dönüştü. Bu yolda avantajlı özellikler kalırken dezavantajlı özellikler silindi. Çünkü avantajlı özelliklere sahip olanlar daha çok hayatta kalıp daha çok üredi. Şu an vücudunda çalışan her sistem geçmişte hayatta kalma ihtimalini en yüksek seviyeye çıkaracak şekilde tasarlandı. Sadece insan değil, her canlı türü yaşadığı çevreye, yaşam şartlarına göre evrim geçirir. Günün sonunda en ideal özellikleri kalır. Evrim mükemmel bir şey ama bir sorunumuz var. Yaşadığımız medeniyet bedenimizin yetişemeyeceği bir hızla değişiyor. İnsanlık tarihi 800 sayfalık bir kitap olsaydı şöyle gözükürdü. Her bir sayfa 250 yılı temsil ediyor. Biz ise şu an 801. sayfanın ilk satırındayız. Ve sadece bu satırda bile önceki 800 sayfadan çok daha fazla şey geliştirdik. Son 2-3 sayfaya kadar güzel bir şekilde çalışan insan vücudu ise şu anki gelişmelere ayak uyduramıyor. 790 sayfa boyunca hayatta kalmak için aldığı fazla kalorileri depolayan insan vücudu şu an bunu yaparak obeziteye sebep oluyor. Ve hayatta kalmak için geliştirilen mekanizma bizi öldürüyor. Hayatta kalması için hareket etmek üzere tasarlanan insan vücudu şu an gününün çoğunu masa başı işte oturarak geçiriyor. Yetersiz hareket ise çeşitli hastalıklara sebep oluyor ve seni öldürüyor. Hayatta kalmak için vahşi doğadaki antilopu avlamanı sağlayan dopamin sistemin şu an sabah akşam telefona bakmana sebep oluyor. Bunlar gibi yüzlerce içgüdüsel mekanizmamız şu an bizim aleyhimize çalışıyor. Neyse ki bu mekanizmaları günümüz dünyasına uyarlayarak avantaja çevirmenin yolları var ve ben sana bunları anlatacağım. Ama önce tam olarak hangi mekanizmaların kimler tarafından ve nasıl bizi manipüle etmek, elimizdeki parayı almak, zamanımızı çalmak için kullanıldığını anlatmam lazım.
Antik çağda yaşayan birine ileride insanlar yemek yemekten ölecekler desek nasıl bir şok geçirirdi acaba? Açlıktan değil, yemekten ölmek. Yıllık olarak 4 milyon 720 bin insan obeziteden dolayı hayatını kaybediyor. Toplam ölümlerin %8'i. İnsan bedeni yıllarca yemek bulmakta zorlandığı için kendi kendine kalorili yiyecekleri seçmeyi sağlayan mekanizmalar geliştirdi. Yağlı, şekerli yiyecekler bu yüzden daha lezzetli. Kalorisi fazla çünkü. Aynı zamanda bu fazla kaloriyi ileride aç kalma ihtimaline karşı depolayan sistemler de geliştirdi. Tabi günümüz dünyasındaki yüksek kalorili ve ucuz fast foodlar bu hesaba dahil edilmemişti. O yüzden bizi öldüren fast food türü yiyecekleri yemekten zevk alıyoruz. Aynı şekilde hareketsizlik de öyle. Geçmişte zaten az enerji bulabildiğimiz ortamda beynimiz gerekmediği sürece hareket etmemeyi öğrendi. Koca gün avlanan atalarımız bir de mağarasına gelip şınav çekmiyordu. Çünkü canları istemiyordu. Hayatta kalmak için enerjiyi depolamamızı sağlayan bu sistem gelişti. Günümüz dünyasında ise hareket ihtiyacımız bazıları için sıfıra yakın. Vücudumuz eski sistemden dolayı gereksiz yere hareket etmek, spor yapmak istemiyor. Bunun sonucu olarak hareket etmek için tasarlanan bedenimizde problemler ortaya çıkmaya başlıyor. Sırtımız, belimiz ağrıyor. Nefes almakta güçlükler çekiyoruz. Gerekmedikçe hareket etmemek eskilerde hayatta kalmamızı sağlarken bu mekanizma şu an bizi öldürüyor. Kendimize yaşamak için betondan şehirler yaptık ve şu an dünyanın %68'i şehirlerde yaşıyor. Ama geri kafalı beynimiz doğanın içinde yaşamaya alışık olduğu için şehir hayatı psikolojimizi bozuyor. Şehirde yaşayan insanlar %21 ihtimalle daha fazla oranla depresyona giriyor ve yine %21 daha fazla ihtimalle kaygı bozukluğuna sahip oluyorlar. Özellikle son 100 senede 800. sayfada gerçekleşen şeylere geri kafalı bedenimiz adapte olamıyor ve adapte olamadıkları bunlarla sınırlı da değil. Şimdi 801. sayfaya geçiyoruz. Bu sayfada yaşananların bir farkı var. Az önce bahsettiğim olumsuzlukların en azından farkındayız ve bunlar için önlemler alıyoruz. Bilinçsizce fast food yemiyoruz, spor yapmaya özen gösteriyoruz. Şehirlerde yeşillik alanlar bırakmaya çalışıyoruz. Ama 801. sayfa çok yeni. Daha ilk satırını bile bitirmedik. Ve bu satırda yaşananların geri kafalı beynimize verdiği zararların çoğu insan farkında bile değil. İnternet şüphesiz insanlığı kökten değiştirdi. Özellikle son sayfadaki gelişmelerimizi ona borçluyuz. Bize kattıkları ile ilk başta dost gibi gözüken internet şu an ise insanlığın en büyük düşmanlarından biri oluyor. Artan ekran süreleri, sosyal medya kullanımı, bilgisayar oyunları. Bunlar gelecekte iyi bir hayat için yapmamız gerekenlerin bile önünde engel olmaya başladılar. Ve bunları hep bizim geri kafalı bedenimizin hayatta kalma güdülerini kullanarak yapıyor. İnsan sosyal bir varlık. Başkalarıyla iletişim halinde olmaktan çok keyif alıyoruz. Bu geçmişte de böyleydi zaten. Vahşi doğada yalnız başına hayatta kalmak imkansız iken koloniler halinde yaşamak hayatta kalma ihtimalini ciddi derecede arttırıyordu. Bu yüzden sosyal davranışlar hep ödüllendirildi. O zaman sosyal medyada problem yok. Daha çok insanla iletişim daha çok zevk vermeli bize diyorsan yanılıyorsun. Çünkü sosyal medya aslında bir iletişim illüzyonu yaratıyor. Geçmişte bir kolonide yaşarken oranın kurallarına uymak, insanlarla iyi geçinmek zorundaydın. Eğer bunu yapmazsan seni dışlarlardı ve yalnız kalarak vahşi doğada ölürdün. Bu yüzden hayatta kalmak için beynin diğer insanların senin hakkında ne düşündüklerini aşırı derecede önemseyen bir şekilde evrimleşti. Eğer grubundaki insanlar seni beğenmezse, senden haz etmezlerse bu ölümle eşdeğer bir şeydi çünkü. Yıllar geçti, günümüze geldik. Artık şehirlerde yaşıyoruz. Bir insanın senin hakkında ne düşündüğü eskisi kadar önemli değil. En azından ölmek anlamına gelmiyor. Ama tabii ki de beynin bunu kavrayamıyor. Hala başkalarının düşüncelerine karşı çok hassassın. Sosyal medya işte tam burada devreye giriyor. Belki yarısıyla yüz yüze görüşmediğin takipçilerin önüne fotoğraflarını atıyorsun ve beynin onlardan aldığın her beğeni, yorum senin için hayati bir önem arz ediyormuş gibi çalışıyor. Aslında çoğuyla yakın bile değilsin ve senin hakkında ne düşündükleri hayatında hiçbir şey değiştirmeyecek. Ama bunun farkında olmayan sen başkalarının gözünde hep olduğundan daha iyi gözükmeye çalışıyorsun. Daha lüks arabayla fotoğraf, tatilden, konserden fotoğraflar. Sadece mutlu olduğunu anlar. Diğerlerinin sahte, mutlu hayatlarını görünce bir de üstüne kendini kötü hissediyorsun. Ben neden onlar gibi değilim? Neden onun kadar beğeni almadım? İşte bunların hepsi Instagram'ı aşırı bağımlılık yapıcı ve zararlı bir hale getiriyor. X kişisi fotoğrafını beğendi. Bildirimi her şeyinden daha önemli gibi hissettiriyor çünkü. Ve bunu senin hayatta kalma içgüdünü kullanarak yapıyor. Tabi burada bitmedi. Beynimiz için yeni şeyler öğrenmek aşırı önemli. Geçmişte kaçırdığın bir bilgi hayatına mal olabilirdi çünkü. Ama günümüzde öyle değil. Çok fazla gereksiz bilgi var. Rastgele insanların nereye tatile gittiği, Twitter'da dönen gündem konuları. Bunlar sadece senin beyninde boş yer kaplayacak şeyler. Ama geri kafalı beynin bu bilgi fazlalığına alışık değil ve o yüzden her şeyden haberi olması gerektiğini yoksa öleceğini düşünüyor. Bu da yine senin sosyal medya bağımlılığının arkasına yatan bir başka neden. Tabi internetin bizimle oynadığı oyunlar bitmedi. Saydıklarımın dışında internet yüzünden ders çalışamaz, işimizin başına oturamaz olduk. Ve burada da seni hayatta kalmanı sağlayan dopamin sistemini manipüle ediyorlar. İlk insanları hayal et. Yapacak o kadar az şey var ki. Bir hayvan görüyor, onu avlamaya karar veriyor. Zaten yapacak başka bir şey yok. Ya da bir meyve buluyor, onu yiyor. Burada benim de eski videolarda yanlış söylediğim, senin de yüksek ihtimalle yanlış bildiğin bir şeye değinmeliyim. Dopamin yaptığın eylemden sonra değil, eylemi yapmadan önce salgılanıyor. Aslında dopamin seni o eylemi yapman için motive eden şey. Ağaçta bir meyve gördün, dopamin salgıladın, onu yedin. Daha sonra ikinci gün bir ağaçta iki meyve gördün. Daha yüksek dozda dopamin salgıladın ve o ağaca tırmanıp o iki meyveyi yedin. Üçüncü gün ise bir şey oldu. Yeniden tek meyveli bir ağaç gördün ama bu sefer birinci günkünden bile daha az dopamin salgıladın. Belki ağaca tırmanmadın bile. İki meyveli ağaç varken neden tek meyveli ağaca tırmanasın ki? Dopamin salgın içinde bulunduğun şartlara göre değişiyor. Böylece enerjini daha ödüllendirici şeylere harcamanı sağlıyor. Bu da geçmişte hayatta kalmanı kolaylaştırıyordu. Günümüz dünyasında ise durumlar farklı. İnternet eğlenceli, daha ödüllendirici gözüken şeylerle dolu. Video oyunları, Reels'lar, TikTok'lar, YouTube videoları. Beynin yapması çok daha kolay, aşırı ödüllendirici bu içerikleri tüketmeyi hayati bir şeymiş gibi algılıyor. Çünkü böyle hissettirmeleri için tasarlanıyorlar. 100 meyveli bir ağaç varken 2 meyveli olana kim tırmanmak ister ki? Günün sonunda asla işinin, dersinin başına oturamayan, TikTok izlemek kadar eğlenceli olmadığı için kendini hiçbir alanda geliştiremeyen bir insana dönüşüyorsun. Tamamen eskimiş dopamin sistemin yüzünden. E peki bu içgüdülerimize karşı koymak mümkün değil mi? Hatta bunları lehimize kullanmak. Tabii ki de mümkün. Hadi gel sana anlatayım.
Senin maymundan farkın ne? Ya da bir fareden? Sadece içgüdülerine göre hareket etmiyorsun sonuçta, değil mi? Bilim adamları bir farenin önüne her bastığında beynindeki dopamin reseptörlerini uyaran bir düğme koymuşlar. Fare aralıksız 2 saat boyunca düğmeye basmış. Yemek yemeden, su içmeden. Bilim adamları fareyi kutudan çıkarmasa o tuşa ölene kadar basacağını söylüyorlar. Farenin kırmızı butonu ise şu an herkesin elinde. Akıllı telefonlar. Yine de sen ölene kadar Reels izlemiyorsun. En azından şimdilik. Bunun sebebi ise muhakeme yeteneğine sahip olman. Yalnızca içgüdülerine göre hareket etmiyorsun. Ben şu an ne yapıyorum? Bu yaptığım nelere sebep oldu, olacak? Bunları düşünebilmen seni insan yapan şey. O yüzden en başta farkında olmalısın. Sosyal medya seni bağımlı etmek için var. Oradaki insanların ne düşündüğü önemli değil. Gündemde ne olduğunu bilmek zorunda değilsin. Böyle deyince basit geliyor biliyorum ama çoğu insan bunların farkında değil. Sadece 2-3 gün kendini gözlemle. Sıkıldığın her an otomatik elini telefonuna atıp sosyal medyada kaydırıyorsun. Eğer uygulamayı telefondan silersen ne demek istediğimi daha net anlarsın. O sıkılmayı Reels izlemeden yok edemediğinde böyle garip kaşınma hissi gibi bir şey geliyor. Gözlemlemelerin bittikten sonra şunu yapmaya özen göster. Dersin, işin başına oturmak asla bir YouTube videosu ile yarışamaz. Özellikle sorumluluklarından önce telefonda vakit geçirme. 5'e 3 dakika kalmış, 5'te çalışmaya başlarım, 3 dakika Twitter'a bakayım dersen ayvayı yedin. O hazzı alan beynin senin dersin başına oturtmaz. Ama sana iyi haberlerim var. Dopamin sistemini lehine kullanabilirsin. En sevdiğin YouTuber video atmış. Tam da ders çalışmak üzeresin. O videoyu ders çalışmanın bir ödülü olarak koy. 20 soru çözdükten sonra bu videoyu izleyeceğim. Köpek eğitirken ödül mamasını başta mı verirsin, sonda mı? Mantık çok basit aslında. Bir maymuna sınırsız yiyecek versen yemek yemekten kendini öldürürdü. Ona bir dopamin düğmesi versen sürekli ona basardı. Maymun bu. En kolay eğlenceyi, zevki nasıl alabilecekse onu yapar. Zor şeyleri yapmaz. Eylemlerin sonuçlarını düşünmez. Etrafın daha az kıllı maymunlarla dolu. Hayatta ne yapacağını bilmeyen, en kolay yolu seçen, içgüdüleriyle yaşayan maymunlar. Onlardan olma lütfen.